Sevgili dostlar, videodaki en önemli bilgi harita, yani yeni haritamız olan Airship otuz bir Mart'ta artık oynanabilir olacakmış. Diğer YouTuber'lar gibi yaparak videonun sonunda bunu söylemek istemedim. Eğer bu bilgi için geldiyseniz bilgiyi hemen öğrenmek sizin hakkınızdır. Hepinize merhaba dostlarım. Bugünkü videoda sizlerle Among Us'a yeni gelecek olan haritamızın artık son çıkış tarihi, yani otuz bir Mart yayınlandı ve biz de bunun hakkında geliştiricilerin paylaştığı notları okuyacağız. Bakalım geliştiriciler bize bu konu hakkında nelerden bahsetmişler. Videodaki hiç önemli olmayan bilgiye de gelirsek, uzun bir süredir Among Us videosu atamıyorum. Bunun sebebi oyundan sıkılmış olmam. Haritayı da çok geç çıkardılar ama artık geleceğini biliyoruz çünkü harita otuz bir Mart'ta çıkıyor. Ee, artık bakalım Among Us videoları umarım gelir ve ben de keyif almaya devam ederim. Şimdi ise geliştiriciler bizlere ne anlatmış bir de onlara bakalım. Sevgili dostlar, kısacık bir hatırlatma için bölüyorum. Biliyorsunuz ki kanalımızı izleyen her yüz kişiden sadece beş tanesi abone oluyor. Dilerseniz kanala abone olup bildirimleri açarak diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Teşekkürler.
We definitely
Öncelikle haritayı neden mümkün olduğunca çabuk çıkarmadılar? Demişler ki, onların ağzından konuşacağım. Ekibimiz ufak olduğu için biraz uzun sürmesi normal demişler. Bunun dışında yasal konular sandığımızdan daha fazla zaman alıyormuş. Yani herhangi bir geliştirme yapmak için sanıyorum ki legal yollardan ilerlemek epey zaman alan süreçlermiş. Ayrıca bir harita çıkarmak oyunu başka bir cihazda oynanabilir hale getirmekten çok daha zormuş. O yüzden bu sırada diğer cihazlarda da Among Us'ın oynanabilir olduğunu gördük. Mesela Nintendo'ya falan da çıktı fakat hala harita gelmemişti o sırada. O yüzden bayağı bir sinirli bir oyuncu topluluğu vardı aslında. Ona bir cevap vermek istemişler. Ayrıca birçok oyun platformunda, yani konsolda, telefonda, bilgisayarda falan olduğundan her geliştirme ve güncelleme aynı anda bütün platformlara uygulanıyor. Ki bu da oldukça uzun süren testler ve süreçler gerektiriyor. Bir oyun beklenmedik şekilde popüler olduğu zaman her ne kadar süper bir şey olsa da birçok sorunu beraberinde getiriyor ve birazdan bahsedeceğimiz bir sürü problemimiz var demişler. Şimdi bakalım o problemler nelermiş. İlk problemimiz sürdürülebilirlik. Oyunumuz online olduğu için sürdürülebilir olmalı demişler. Dolayısıyla her an yaşanan problemleri çözmek zorundayız. Yani biz sadece bu kadar aydır, bu kadar senedir yani sadece yeni haritayla uğraşmıyoruz. Aynı anda gündelik olarak yaşanan birçok problemi de aynı anda çözüyoruz. Yani örneğin bir bug yaşanıyor, çok büyük bir bug. Bunu çözmek zorunda kalıyorlar. Bir şekilde oyun bozuluyor, bunu çözmek zorunda kalıyorlar. Hileler oyunu sarıyor, hileleri def etmek zorunda kalıyorlar. Bildiğiniz gibi bir sürü sorun var oyunda zaten. Çok güçlü bir güvenlik sistemi olmadığı için bu sorunları çözmek zorundalar aslında. E, ekibimiz küçük küçük diyorsunuz, neden insanları işe almıyorsunuz diye soracak olursanız da demişler. Öncelikle amacımız samimi stüdyo dinamiklerimizi korumak istememiz. Bir iş grubu ne kadar büyürse o kadar problem ile karşılaşırız ve bu problemler kişiler arası çatışmalarla da sonuçlanabilir demişler. Ayrıca daha küçük bir ekip olduğunuzda işe almak çok daha dikkat dağıtıcı bir süreç oluyor. Örneğin o zamanki tek programcımız olan Forrest, yani bu oyunu kodlayan kişi, yüzlerce özgeçmişi sıralamak, bir ton programcı ile görüşmek ve çalışanları işe almak için yeni harita tasarlama işinden bayağı bir uzaklaşmalıydı ve bu da yine onun haftalarını, hatta belki de aylarını alacak bir süreç olurdu.
Son olarak ekip üyelerimize kötü davranmak istemiyoruz. Düzgün bir şekilde sigorta, tatil, işe alıştırma ve bu tür rahatlıklarını kısmak istemiyoruz. Biliyorsunuz ki sevgili dostlar, büyük şirketler, mesela Cyberpunk'ın yapımcısı olan şirket ya da E A Games falan, bu tarz büyük şirketler, Ubisoft falan sürekli gündeme geliyorlar. İşte çalıştırdıkları insanların tatillerinden kıstıklarını, sigortalarından kıstıklarını, fazla mesai yaptırdıklarını falan. Çünkü oyunların hızlı bir şekilde çıkması gerekiyor ya. O yüzden çalışanlarına resmen eziyet ettiklerine dair bir sürü haber çıkıyor. Bu şirket, yani Innersloth, beş kişilik minicik şirketimiz bunları yapmak istemiyormuş. Bu yüzden de e, biraz daha yavaş ağırdan almak istemişler diyorlar. Pekala. Burada epey bir boş yapmışlar. Yani ben buradaki metinleri atlayacağım dostlar. Çünkü bayağı boş var burada. Hiçbir şey yok yani. Dolayısıyla harita ile alakalı kısma gelebiliriz. Diyorlar ki haritayı programlamak zaten en kolayıydı. Zaten üç tane harita çıkarmıştık ve bu bizi zorlamayacak bir kısımdı. Fakat problem şu. Artık birçok platform vardı. Yani dolayısıyla iki günde bir güncellemeler ya da beta süreçleri yayınlayamıyoruz. Dolayısıyla daha fazla, daha belirgin ve daha kesin olmalıyız. Ayrıca sevgili dostlar, biliyorsunuz ki bir hesap sistemi problemimiz vardı. Ee, tabii ki geliştiriciler de bunun farkında çünkü çok fazla hile var, oyundan çıkan insanlar var. Dolayısıyla bir hesap sistemi olması, banlandığınız yani banlanma korkunuzun olması, banlandığınız zaman tekrar on T L, sekiz T L neyse bunu verip oyunu almanız gerekmesi önemli bir şeydi. Dolayısıyla hesap sistemi çok büyük bir problemdi oyun deneyimi açısından. Sadece insanları raporlamak ve belli bir sayıda rapora ulaşan insanların banlanması şeklinde gelişmeler oluşmuyordu. E, bu aslında çok karmaşık bir sistemdi ve asla sizin tahmin ettiğiniz kadar kolay ve basit bir süreç değildi demişler onlar bize. Ee, yukarıda bahsettiğimiz bütün şeyler sebebiyle Airship yani yeni haritayı yayınlayamadık. Oldukça uzun sürdü ama epey de olsa bir sürecin ardından yayınlayabilmek sevindirici bir haber demişler. Haritayı tam bitirmeye yaklaşırken birçok hata olduğunu gördük. Bulabildiklerimizin en büyüğünden en küçüğüne doğru ilerleyerek hepsini düzeltmeye çalıştık. Tabii ki de birçok farklı platform, birçok farklı harita, yeni harita ve bunlar yaşanırken de hile problemleri, sunucu problemleri ve ekibimizin maalesef az kişi olmasından kaynaklı problemler bizi epey bir yavaşlatsa da telefon, konsol, bilgisayar, Nintendo gibi bir sürü cihazın kendine ait problemleri çözmeyi başardık ve haritayı size getiriyoruz diyorlar. Sözlerini bitirirken de bütün bunlar yaşanırken onlara çok sabırlı davrandığımız için bize çok çok teşekkür ediyorlar. Aslında açıkçası ben pek sabırlı davranmadım çünkü ben oyunu bıraktım neredeyse. Sadece işte iki günde bir, üç günde bir falan oynuyordum, o da arkadaşlarla. Onun dışında pek fazla girdiğim yoktu. Ama bu harita geldiği zaman belki bir patlama daha olabilir Among Us için. otuz bir Mart'ta hep beraber Among Us oynayalım ve bakalım haritamız güzel miymiş değil miymiş. Harita paylaşıldığı zaman oynanış videosuyla karşınızda olacağıma inanıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve Among Us hakkındaki yeni bütün güncellemelerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimlerden tümünü açabilirsiniz. Biliyorsunuz ki sevgili dostlar, kanalımızı izleyen yüz kişiden sadece beş tanesi abone oluyor ve bu beni epey bir üzüyor. Dilerseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın.